Bir gün boyunca uçabilme yeteneği ya da bir gün boyunca insanları kontrol edebilme yeteneği. Sonsuza kadar yemek yeme ya da paylaş artı WhatsApp yapınca çıkan birinci kişi bir daha uyuyamasın. Yeni bir dil öğren ya da yeni bir enstrüman öğren. Sonsuza kadar tek bir yerde yaşamak ya da her yıl farklı bir ülkede yaşamak. Bir daha hiçbir zaman telefon kullanama ya da abone ol. Sürekli sinirli ol ya da sürekli stresli ol. Güzel ama aptal ol ya da zeki ama çirkin ol. Her insan gördüğünde bir dolar kazan ya da her gün bin dolar kazan.